Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. 11 Mart 2024 kataloğu yayınlandı. Detaylarına hep birlikte bakalım. İlk sırada Kütahya Porselen tekli tabak çeşitleri 37,50 Türk Lirası. Kütahya Porselen sufle kabı 27,50 Türk Lirası. Kütahya Porselen kase 85 lira. Chef's Provok tava 28 cm 219 lira. Berlin büyük derin çelik tencere 499 lira. CHFS Pro yuvarlak tepsi 30 cm 179 lira. Ambos ezme tava 26 cm 359 lira. Amboz kek kalıbı 26 cm 239 lira. Ayarlanabilir çekmece içi kaşıklık 49,50 Türk lirası. Glas innav borosilikat fincan, üçlü, 89 lira. Glas innav renkli cam gravürlü su şişesi, 1 litre, 89 lira. Benante çilek figürlü sıvı sabunluk, 350 mililitre, 99 lira. Rakle dekorlu meşrubat bardağı, 30,50 Türk lirası. Benante desenli vakum kapaklı baharat seti, üçlü, 189 lira. Benante desenli vakum kapaklı saklama kabı, üçlü, 189 lira. Benante çiçek desenli kupa, 175 mililitre, 99 lira. Bal kovanozu, 49,50 Türk lirası. Büyük kesme panosu, 49,50 Türk lirası. Ölçülü narenciye sıkacağı, 500 mililitre, 49,50 Türk lirası. Matara, 530 mililitre, 85 lira. Kapaklı silikon buzluk, 26,50 Türk lirası. Kuklav gıda saklama poşeti, 12'li, 65 lira. Vakumlu erzak kabı, 400 mililitre, 16,50 Türk lirası. Vakumlu erzak kabı, 1,2 litre, 21,50 Türk lirası. Vakumlu erzak kabı, 2 litre, 31,50 Türk lirası. Arkadaşlar bu arada, marketlerin resmi kataloglarını sizlerle paylaşıyorum, kanala abone olup bildirimleri açarak orijinal kataloglardan haberdar olabilirsiniz. Holerne pasta servis seti, 249 lira. Çay tabağı, 6'lı, 109 lira. 2 katlı kurabiyelik, 159 lira. Cam kase üçlü 75 lira. Ayaklı kek tabağı 149 lira. Ayaklı gold rimli kase 21 cm 99 lira. Altın rimli cam kayık tabak 139 lira. Rakle gold rimli su bardağı üçlü 89 lira. Rakle gold rimli meşrubat bardağı üçlü 99 lira. Rakve Gold Rimli Kahve Yanı Bardak, 6'lı, 139 lira. Okyanus Gold Peçetelik, Nihale, Kaşıklık, 107,50 Türk lirası. Okyanus Gold Askılı Fincanlı, Kağıt Havluluk Çeşitleri, 97,50 Türk lirası. Orkide Saksısı, 1,6 litre, 39,50 Türk lirası. Altın Renkli Metal Saksı, 109 lira. Kadın erkek pijama takımı 219 lira. Kadın erkek eşofman altı 99 lira. Kız erkek spor ayakkabı 31 32 numaralar 259 lira. Leton kadın ayakkabı 37 38 numaralar 369 lira. Nature Love simli küçük boy sepet 65 lira. Nature Love simli peçetelik 7,50 Türk lirası. Nature Love simli Amerikan servis 65 lira. Nature Love simli bardak altlığı 10,50 Türk lirası. Peluş çanta 34'e 29 cm 219 lira. Kol çanta 34'e 40 cm 149 lira. Cüzdan 95 lira. Havlu saç bonesi 39,50 Türk lirası. Elektrikli çift kişilik battaniye, 299 lira. Çift kişilik battaniye, 200-220 e cm, 365 lira. Baskılı masa örtüsü, 79 lira. Baskılı minder, 44,50 Türk lirası. Bebek nevresim seti, 169 lira. Bebek penye lastikli çarşaf, 85 lira. Anne sütü saklama poşeti, 29,50 Türk lirası. V mini cam alıştırma bardağı, 30 mililitre, 44,50 Türk lirası. Baskılı dolgulu kırlent, 40'a 40 santimetre, 40 39,50 Türk lirası. Tetli bebek body, 3-12 ay aralığında, 42,50 Türk lirası. LG 55 inç 4K Smart NanoCell TV, 20.999 lira. Ditsu 50 inç Ultra HD Android LED TV, 9.499 lira. Heyfer Mega Robot Blender Set, 999 lira. Renç Çay Makinesi, 999 lira. Renç Türk Kahve Makinesi, 899 lira. Humtel Mini Fırın, 1099 lira. Onmo Dijital Tost Makinesi, 2.599 lira. Stanley Van Hand Mug Termos, 470 mililitre, 899 lira. Fakir atriatos Torbasız Elektrikli Süpürge, 2499 lira. Blaupunkt C10 RoboMaster Akıllı Robot Süpürge, 7999 lira. Range Dikey Elektrikli Süpürge, 899 lira. Tekno Sparko 2024 Cep Telefonu, 5799 lira. Everest kablosuz Mose, 99 lira. Skyjet MK 25-20 inç elektrikli bisiklet, 12.999 lira. Tetris kutu oyunu, 169 lira. MGS polis seti, 149 lira. Oyuncak kamyon, 129 lira. İş araçları, 99 lira. Süpürge, 99 lira. Meyve kesme oyunu, 89 lira. Saklama kutulu blok seti, 89 lira. Manyetik kıyafet giydirme oyunu, 89 lira. Motosiklet, 59 lira. Oyuncak 4x4 araba, 59 lira. Barbie Hotels Puzzle, 49 lira. İtici buzdolabı magnetleri, 32,50 Türk lirası. 3 boyutlu hikaye kitapları, 34,50 Türk lirası. İnkılap aktivite kitapları, 24,50 Türk lirası. Renkli balonlar, 17,50 Türk lirası. Yüz temel eserden seçmeler hikaye kitapları, 8,50 Türk lirası. 1001 Mart 2024 kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.